Sen aa ben sana olayı anlatmadım.
Ne?
Anlatayım mı olayı?
Ne? Olay ne?
Bir tane takipçimiz yüz on sekiz seksenden para verip benim numaramı alıyor ve beni arıyor.
Evet. <laughs> Yani şimdi soracaksınız.
Arıyor.
Abi Armor Works'un alt kasasına V'nin şeyi taksak çalışır mı? Hayır, çalışmıyor. O kadar da değil.
Yo ebeninki ya.
Veya V'nin şeyine Armorer Works takarsak olur mu?
Çalışıyormuş. Olmuyor.
Aa, oldu lan. Aa.
Ya gördün mü?
<laughs>
İşte bu yüzden W E.
Ne alaka lan?
Ne bileyim lan, gaza geldim.
V'deyiz. Bakalım V menzil ne sunacak bize.
Aynı yere mi atacaksın?
Aynı yere duvar atacağım.
Tamam abi. Gel abi. Ne oldu?
Çalışmadı.
Nasıl çalışmadı ya? Daha demin çalışıyordu.
Tekrar.
Atış yap. Ga- gaz mı boşaldı şarjördeki?
Gaz koymamış.
Ne yapıyoruz bugün?
Bir giriş yapsaydım.
Tamam dur pardon.
<laughs> Pistol Savaşları'nın ikinci bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar.
Ama birincisi yok.
<laughs>
<laughs> İkiden başlıyor bu film.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoları beğenmeyi de unutmayın. Bugün çok güzel bir karşılaştırma olacak. İkinci bölümüyle beraberiz. İkinci bölümü yayınlayabileceğim. Birinci bölümü bazı nedenlerden dolayı telif hakları yüzünden yayınlayamıyorum. Ama üyeler izleyebilir. S A R dokuzda Glock on yedinin karşılaştırma videosu var. Ee, başka bir şey yok.
Şevki seni bitirmeye mi çalıştılar yoksa?
Evet, beni bitirmeye çalıştılar.
Pistol savaşlarından sonra.
Aynen, pistol savaşları bitmedim.
Bitmedin mi?
Ee, yanımda The Kırtasiyeci var. Biliyorsunuz The Kırtasiyeci'nin YouTube kanalı var. Dünyanın en saçma videolarını çekiyor ve bu numarada e, kimse yetişemez, ben de dahil.
Abone abone olun.
Evet, bugün Berkaycığım ne yapıyoruz?
Heh, ne yapıyoruz? Bana mı aldın hediye? Bana mı? Benim mi bu?
Hayır, senin değil. Bunlar çok pahalı ürünler, hediye veremiyorum.
Ah be. Oha, kutusu bile kaliteli lan.
Evet, değil mi?
Aynen, kutusunda bile bir şey var ha.
<laughs> Evet, bugün Glock on dokuz X ve e, Armorer Works'un Glock on dokuz ile beraberiz. E, bugün çok güzel bir karşılaştırma yapacağız. E, çoğu insan soruyor bana bunları. E, abi hangisi? Hangisi şey? Ben bunları e, bir hafta boyunca detaylı bir şekilde inceledim. Bütün parçalarına kadar inceledim. İkisi de aynı. <laughs> Yani kağıt üstünde aynı gözüküyor fotoğrafta.
Aynı olamaz. Aynı olamaz. Ona geçtim, bana da soruyorlar.
Sana mı soruyorlar?
Pistol alırken bunu mu alayım, bunu mu alayım diye. Instagram'dan soruyorlar. Yetmiyor. Ondan sonra YouTube'dan e, videoların altındaki bölümden aynı soruyu soruyorlar. Yetmiyor. Sen aa ben sana olayı anlatmadım.
Ne?
Anlatayım mı olayı?
Ne? Olay ne?
Bir tane takipçimiz yüz on sekiz seksenden para verip benim numaramı alıyor ve beni arıyor.
Evet. <laughs>
Arıyor, diyor ki Berkay abi diyor. Efendim dedim. Aa gerçekten Berkay abi sen misin dedi. Konuştu, ben sana anlatmayı unuttum. Konuştuk falan. Ondan sonra abi dedi bir şey soracağım dedi. İki tane pistol sordu. Hangisi daha iyi dedi. Dedim ki bilmiyorum dedim. Tamam abi dedi. Bir de senden dedi ki bir şey rica edebilir miyim dedi. Tamam et dedim. Dedi ki abi dedi deltasays abi de numarayı bir versene dedi. Dedi. <laughs> Siktir oradan iple. Ondan sonra kapattım. Ondan sonra Mesaj attı S M S. Bir şeyler bir şey başka bir şey sormuş. Dedim ki bir daha yazarsan ararsan dedim engellerim bak tamam mı dedim. Ondan sonra on dakika sonra aradı. Ben de engelledim, bittik ya, bu kadar.
<laughs> Yani.
Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Çalışıyorum, işim gücüm var. Adam arıyor beni. Ah Berkay abi sen misin diyor.
Arkadaşlar benim numaramı boş boşuna aramayın yüz, yüz on sekiz seksenden.
Ha boşuna yedi lira vermeyin.
Yani vermeyin çünkü benim kendi üstüme e, bir hattım yoktur. E, zekiyim o konuda.
İşte.
Evet, bugün iki tabancayla aynen olaya gelelim.
Aynen o işin olaya gelelim, olaya. Bir de bana da abone abone olun, haberiniz olsun.
Aynen abone olun Berkay'a. Instagram adresleri şey yapın.
Benim kanalımı da böyle böyle koy, tıklasınlar.
Tamam, öyle öyle koyun.
Instagram'da böyle böyle koy.
Tamam, ben Armor Works şey yapacağım çünkü sen Glock'cusun.
Tamam bitti. Niye niye kırmızı? Ben kırmızı renk daha güzel.
Ama sen demedin mi Glock bir numara, dünyanın en iyi tabancası Glock.
Ne zaman dedim ben?
Şimdi dedin ya yolda gelirken V.
He tamam.
Evet.
Tamam açıyor mu?
Kutuyu açalım.
Hadi açtım kutuyu.
Ne çıktı karşımıza?
İki kağıt. Ama bende iki tane var. Sende bir tane mi var?
Bir tane kağıt. O kağıtın içerisinde aslında bu kağıtların aynı, aynı işlemini gören karekod sistemi var.
Ama bende iki tane kağıt var arkadaşlar. Demek ki bu kutu daha avantajlı.
Kağıt israfı yapmış. Bir kağıt israfı yapıyor arkadaşlar.
<laughs> Gerçekten bu mu yani? Tamam hadi buraları geç. Buralar boş.
Kutudan bir tabanca.
Oha çok iyi. Tabancaya bak. Renge bak. Oha çok ağır. Bu ne? Oğlum ceset mi? Ne bu? Bu ne?
Glock aynı. <laughs> yedi yüz yetmiş gram oğlum. Değişen bir şey yok.
Elle bakayım. Bu nasıl yedi yüz yetmiş gram oğlum?
Evet, yedi yüz yetmiş gram.
Ya bizim şeyler daha hafifti. Bu ağır geldi bana.
Hayır, aynı.
Hayırlı işler, ne oluyor lan?
<laughs> Evet, karşımızda e, Armor Works'ün Glock on dokuzu ve <laughs> küçük ceset torbası var.
E, küçük ceset torbasıyla geliyor bunlar. <laughs> Büyük ceset torbasıyla gelen videoyu izlemişsinizdir.
<laughs> Evet. C M on altı.
Heh, şimdi hadi olaya geçelim. Dur. Olaya geçiyoruz. Ne yapıyoruz şimdi?
Tamam.
Tamam aldım bunu.
Kutunun içinden ne çıkıyor?
Şunları bir alalım.
Armor Works'ün kutusunun içerisinden sadece tabanca ve e, şarjörü çıkıyor.
W E'nin Glock'undan ne çıkıyor? W E'nin Glock'unun bir kere rengi böyle.
Tan rengi.
Farklı bir renk. Tan rengi.
Ama siyah rengi de vardı. Siyah rengi olmadığı için e, onu aldım.
Bu şekilde arkadaşlar. İçinden böyle bir şeyler çıkıyor.
Hı. Kabze şeyi kalınlaştırıcı. Eğer eliniz büyük ise, eğer eliniz büyük ise,
Kabza aparatı. Git göster. Al.
eğer eliniz büyük ise şunları şuraya takarak kabzayı büyütebiliyorsunuz. Büyüttüğünüz zaman da ne oluyor?
Ya mesela bir doksan iki metre adamlar var.
Daha rahat.
Elinde küçücük kalıyor.
Evet.
Onu takınca biraz daha tok durması için elde. Onda yok mu bundan?
Yok. Kutu içeriği ben.
Vay ezik vay. Bu ne?
O da o şeyleri takmak için. Şunları sabitlemek için.
Bunları takmak için aparatı da geliyormuş zaten. Tamam başka bir şey yok ikisinde de.
Tamam. O zaman bir sıfır Glock önde.
Aa, o zaman benimki önde.
Kutu içeriği.
Tabii.
Çünkü, çünkü az da olsa
W E'nin taktikalında ekstradan kabza var.
aparatı var.
Kabza aparatı var. Şunları attık. Şimdi asıl mevzuya gelelim.
Tabanca.
Tamam tabanca.
İlk önce ben Armor Works'ün şeyinden başlıyorum. Tabanca sanki gelecekten çıkmış gibi arkadaşlar.
Yani son model bir Maserati gibi, son model bir Ferrari gibi gerçekten çok elit duruyor. Bir Glock'a göre gayet başarılı bir tasarımı var. Bunu ben daha çok Salient Arms'ın e, modellerinde karşılıyorum. Salient Arms'ın fotoğraflarını koyacağım birazdan. Salient Arms'ın modellerine çok benziyor ve e, namlu açık bölgelere gerçekten çok değişik tasarım e, harikası olmuş diyebilirim.
Çok iyi ha.
Onun dışında kabzesi, kabzesi dik geliyor. Ben dik kabzeyi çok seviyorum. Çünkü ele aldığında gerçekten bir pistol tutuyormuş hissiyatı veriyor. Ama Glock'ta şu ön taraf maalesef ergonomik olsun diye şey yapıyorlar. Böyle bir oval oval şeklinde yapıyorlar. Ama ben sevmiyorum. En rahatı düz şeklinde gelen el kabzesidir. Ben el kabzesi düz olanını seviyorum. Ee, dokusu, dokusu çok değişik bir dokusu var. Aynı modifiye yapılmış bir Glock gibi ee, küçük desenler var ve bu desenler çıplak tutuşta gayet artı sağlıyor.
Sürtünmeyi arttırarak elden kaymasını azaltıyor. Onu diyor.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Evet.
Slide'ı Glock'a göre ağır çekimi. Şimdi bir dakika, dış dış tasarımını sana geçelim. Sendeyiz.
Şimdi ben bakıyorum abi buna buna. Bu daha güzel. Görsel olarak.
Tamam.
Neden daha güzel? Böyle girintileri, çıkıntıları var. Böyle yılan gibi. Sanki Matrix'in silahı gibi yemin ederim ya. Görsel olarak oyuncağa da benziyor ya harbiden.
Oyuncak.
Oyuncak da hani gerçeği, bunun gerçeği var mı?
Oyuncak. Gerçeği var. Ama daha farklı.
Bunun gerçeği de oyuncak gibi gözükür yani. Enteresan yani, görsel olarak çok güzel.
Evet.
Görseli çok güzel. Bununki şimdi çok sade görsel olarak.
Ya Glock sade bir tasarımı var. Bu ise daha böyle geleceğe yönelik bir şey. Aralarında fiyat farkı yüz lira civarında.
yüz lira mı?
Aynen yüz lira.
Oh my god.
Yani bilemiyorum.
Bunun rengi var mı, tan rengi?
Ten rengi vardı, ben getirmedim. Siyah.
Tamam.
Yani var. Bunun da siyah rengi var. İkisinin de siyahmış gibi düşün.
Tamam, o zaman bir şey diyemem. Çünkü bunun tan rengi seçeneği yoksa insan bunu alır.
Yani içine geçelim mi?
Oha, çok güzel patladı.
Aynen. Şimdi torklu çalışmasının şey.
Tamam, hadi içine geçelim ya.
Şarjörü.
Tamam, şarjörü.
Şarjörü arkadaşlar bu iki tabancanın da alt yapısı aynıdır. Yani ne demek oluyor? Ben Armorer Works'un şarjörünü alsam, Glock'a taksam çalışır.
Tamam, bununkini de buna takalım.
Çalışır. Alt yapısı aynıdır arkadaşlar.
Çalıştı.
Ee, alt yapısı aynı olduğu için e, herhangi bir e, parçalarda kalite farkı yok. Ama içini açtığımız zaman bazı şeyler değişiyor.
Hı. Nasıl yaptın lan onu?
Dur dur dur. Kırdın.
He, şuradan da lan, şuradan da hatırladım.
Kıracaksın kıracaksın.
Unuttum nasıl yapıldığını.
<laughs> Kıracaksın.
Yapmaya yapmaya. Aa, bakayım neymiş içindekiler.
Bak. İlk başta şarjör. Şarjördeki valve sistemi, çıkış valve sistemi kırmızıdır.
Hı hı. Hı.
Buradaki hop-up Nozzle kırmızı renktir. Diğerinde ise standart siyah. Onu göstereceğim. Gitmene gerek yok. Siyah renktedir. Kırmızı rengi artısı nedir?
Şöyle.
V'lerde genelde yeşil olarak gördüğünüz nozzle'lar, ben hep diyordum soğukta bir artı daha iyi çalışıyor. Aynı şey Armor Works'ın kırmızı detaylarında da mevcut. Yani soğuk havalarda kırılma olasılığı daha düşüktür ve daha performanslı çalışıyor.
Daha mı sert dayanıklı plastik onlar?
Yani bilmiyorum, materyal kalitesini hani ben ölçmedim.
He, sallıyorsun yani.
Hayır, sallamıyorum. Adamların söylediği şey bunlar.
<laughs> Ben de dedim herhalde renginden evet, sallıyor.
Hayır değil. Örneğin yay sistemleri, Armor Works'un yay sistemi daha ağırdır ve daha torklu çalışıyor. Daha torklu, daha torklu çalışan tabanca yüksek gramajlı B B'yi kullanabilir. Benim ölçümlerim sonucunda otuz iki gramlık boncuk ile altmış beş yetmiş metreye boncuk atabildim ben bunu. Bu bugün yapamayacağız maalesef çünkü hava çok rüzgarlı, farkındaysanız hep dışarıdaydık. Bugün içerideyiz. Ee, ya otuz iki gramlık bir boncuğu altmış beş yetmiş metre atabiliyorsunuz.
Yayları zaten farklı.
Bunun nedeni ise torklu çalışması. E, kırmızı valfler soğuk havada daha iyi çalıştırıyor. E, onun dışında sadece tasarımsal olarak fark var. Yani şimdi soracaksınız, abi Armor Works'un alt kasasına V'nin şeyi taksak çalışır mı? Hayır, çalışmıyor. O kadar da değil.
Yo ebeninki ya.
Veya V'nin şeyine Armor Works takarsak olur mu?
Çalışıyormuş. Oldu.
Aa, oldu lan. Aa. Ha siktir.
Ya gördün mü?
<laughs>
İşte bu yüzden W E.
Ne alaka?
Ne bileyim lan, gaza geldim.
<laughs> Ne alaka? Evet, gördüğünüz gibi Armor Works'un alt kasası ya aynı, yani gördüğünüz gibi aynı. Bunu ben ne, nasıl oldu lan?
Aynı adamlar yapmış. Demek ki dışı güzel.
Oğlum ben evde evde yaptım, şey, evde yaptım olmamıştı.
Hı? Yalnız güzel oldu ha renk menk. Yakıştı değil mi?
Ya demek istediğim şu, altyapıları aynı aslında.
Yakışmadı mı?
Yakıştı. Aynı Renault ile Dacia gibi. Aynı Volkswagen'le Seat gibi. Yani aynı. Ama tasarımsal olarak farkları var.
Tamam hadi çok boş yaptın ya. Hadi ya.
Şimdi Mac neye dönelim? Şeye dönelim. Menzil testine, performansı.
Nasıl taktım lan ben bunu? Taktım ha. Bakayım. Vallahi takmışım, atıyor da.
Tamam. Şimdi isterseniz gelin menzil testine gidelim.
Dur menzili falan değil dur.
Ha sen ne yapacaksın hadi.
Bakıyorum şimdi arkadaşlar. Şimdi ben test ediyorum. İkisini de elime aldım. Ağırlıkları aynı. İkisini de elime aldım. Bunun görünüşü daha güzel. İkisini de elime aldım. Fiyatları kaç para bunların?
yüz lira daha pahalı şu.
Bu mu yüz lira daha pahalı?
Siyah olan. Aynen seni anlayacağım dedi. yüz lira siyah daha pahalı.
Atışına bakmam lazım.
<laughs> İki saat peşinde bu.
Atışına bakmam lazım.
Bu arada arkadaşlar iki, iki oyuncak da üç yüz F P S gücündedir.
Ben gidiyorum.
Ee, iki oyuncak üç yüz F P S gücündedir. Ee, şimdi menzil testine gidelim isterseniz.
Evet. Armor Works'ın Glock on dokuzu.
Ben de buradayım he.
Nereye atalım? Aynen, Berkay da kamera arkasında. Arka binaya atacağım. sıfır yirmi beş gram boncuk var. Arka, arka bina.
Nereye atacaksın?
Bu yaklaşık altmış metre var.
Oha.
Bu arada gerçekten altmış metre var.
Bir besmele çek de öyle at.
Arka binadan çat diye ses duyarsanız bilin ki e, duvara boncuk gitmiştir. Eğer duvara zaten boncuk gittiyse her türlü şey yaparsınız.
Kaç gram?
sıfır yirmi beş gram. Wow.
Ya gidiyor.
Gidiyor. Son nokta bence.
Son noktası gidiyor yani. Son nokta.
altmış metre örneğin, tabii rüzgar da var.
Ama bir de rüzgar çıktı şu an.
Çok ciddi bir rüzgar var şu an. Örneğin camda birisini gördüm. Atış yapıyorum. Yani vururum.
altmış gidiyor. Rahat.
Ama boncuk çok yavaş gidiyor. Boncuk çok yavaş gittiği için de e, adama vurma şansınız çok çok düşük oluyor. Ha, şu otuz metrelik çapta herkesi vurabilirsiniz bu tabancada. Bir insan büyüklüğünde hedefleri vurabilirsiniz. Oyuncak çok torklu çalışıyor. Torklu çalıştığı için de dediğim gibi yüksek gramajlı boncukları atabilirsiniz. Şu an oyuncağın e, hava on derece, hissedilen sıcaklık on derece ve bir, bir şarjör boncuğu attı. Şimdi isterseniz V'ye geçelim. Bakalım V de nasıl bir performans gösterecek. V'deyiz. Bakalım V menzil ne sunacak bize.
Aynı yere mi atacaksın?
Aynı yere duvar atacağım.
Tamam abi. Gel abi. Ne oldu?
Çalışmadı.
Nasıl çalışmadı ya? Daha demin çalışıyordu.
Tekrar.
Atış yap. Ga- gaz mı boşaldı şarjördeki?
Gaz koymamış. Yani atıyorum ama bir on, on metre on metre menzil düşüklüğü var V'de.
Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Yok ya. Gidiyor oğlum ya. Gidiyor, gidiyor. Neredeyse aynı.
Ben, bak ama düşüyor, bak düşüyor.
Bence gidiyor.
Berkay gidiyor diyor. Ben ise on metre altına düştüğünü, yani on metre önce düş, düşüş yaptığını söylüyorum.
Gidiyor ya.
Rüzgar olduğu için Berkay biraz şey olmuş olabilir. Mekanizma geride kaldı. Hava e, on derece şu an hissedilen sıcaklık on derecenin altında. Şarjörlerim soğudu ve bir boncuk şarjör attı. Ben tekrar atış yapmak istiyorum hızlı hızlı. Bir tekrar kontrol edeceğim. İkisini aynı anda atacağım. Bekleyin. Bir elimde W Glock, diğer elimde Armor Works'un Glock. Bakalım.
Ne yapacaksın şimdi?
Şimdi ikisini aynı anda atacağım.
Oha!
Wait.
Nereye gidiyor bunlar? Soğuk olduğu için.
Aynen. Çok soğuk. Atmıyor.
Yani aynı ya. Huu.
O da gitti.
Evet.
Soğuktan.
Soğuktan maalesef ikisi de.
Klasik bunlar.
Yani klasik şeyler. Bu arada dondu tabanca. Ciddi anlamda dondu. Hemen içine bakalım. Arka mekanizması buz tuttu. Gördüğünüz gibi. Şurası. Herhangi olumsuz bir şey var mı? Yok. Hemen bir Glock'a bakalım. Bir Glock'un nazılı donmuş arkadaşlar. Şöyle. İkisi de aynı yerden donmuş. Herhangi bir olumsuz durum var mı? Hayır, yok.
Ya.
İkisi de aynı ya. Ya ikisi de aynı dediğim gibi. Tasarımsal olarak fark var.
Evet.
Ama torklu çalıştığı için ben Armorer Works'un e, Glock'unu tercih ederim. Yani aradaki farka değer mi? Değer. Değer. Yani görünüşü seviyorsanız değer. Ama yok işlevsel olsun istiyorsanız e, boş boşuna o kadar para vermenize gerek yok. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi atış testinde de ikisi de atıyor.
İkisi de atıyor ya.
İkisi de aynı menzilde. Ben Armorer Works'un e, Glock'unu bir böyle önden bir şey yaptım ama ikisi de aynı çıktı.
Aynen aynen.
Gen beş için konuşuyorum bu arada. En son çıkan jenerasyon Gen beştir. Gen üçte, Gen dörtte nasıl olur bilemem. E, Armorer Works'un high kapası biraz torklu çalışıyor. Değil mi?
Hay kafası mı?
İşte high kapa demiş.
Hay kafa kim ya? Hay kafa ne arar la bizde?
Aha, high kapa kalbimde.
Ben elli beş yaşındayım burada. Hay kafa may kafa görmedim.
<laughs> High kapa kalbimizdedir. E, Armorer Works'un Glock'u e, biraz torklu çalışmakta. Torklu çalıştığı için gerçekten hissiyat olarak atışlarda çok e, artı hissettiriyor diyebilirim. Yani yüz liraya değer. Sadece şey yapıyorsun.
Ya zaten yüz lira bir şey değil Airsoft camiasında artık.
Yani ya bin iki yüz lira da ikisine de.
İkisi de kaç para bunların? bin iki yüz bin üç yüz gibi düşünün. Şu an bilmiyoruz ne oluyor, değişiyor habire.
Ya bin iki yüz, bin iki yüz yetmiş yani değişiyor.
Şimdi şöyle bir şey var. Olay şu. Kapanış olarak söylüyorum. İkisi de aynı yere atıyor. Biri yüz lira fazla. Yani görün aynen.
O da tasarımsal.
Yani kaslı bir oyuncak. Görünüm, görünümü kalitesi çok, yani görünümü güzel. Ama mesela sen böyle şeyleri sevmiyorsun. Böyle şeyi seviyorsun. Bunu al kardeşim yani. İkisinin de atışı iyi. Zaten yüz lira fark var. yüz lira bir şey değil yani.
Yani günlük günlük kurdan bile şey yapıyor.
Atış farkı yaratmaz. altı yüz yedi yüz lira olsa mesela aradaki fark, derim ki tamam o zaman derim ki tamam lan git bunu al derim yani.
Aynen. Ama yüz lira hiçbir şey.
altı yüz yedi yüz liraya değmez. yüz lira hiçbir şey değil.
Hiçbir şey.
Yani ikisi de altmış metreye kadar atıyor. Bu havada hiçbir oyuncak atmaz.
Evet.
Yapacak bir şey yok.
Aynen.
Yani oy-, oyunda, oyunda da zaten atılmıyor.
Montla duruyoruz yani şurada.
iki üç tane atıyorsun oyundayken tak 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 üçüncüye atmıyor. Püf diye böyle patlıyor. Gördünüz demin zaten. Daha demin gördük yani.
Evet arkadaşlar, sizce Armorer Works'un Glock mu yoksa V'nin Glock on dokuzu mu? Ya aşağıya yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
Dur! Arkadaşlar pistol savaşlarının devamının gelmesini istiyorsanız bu videoya like atın. Like atın, like atın, like atın. Beğenin, beğenin, bir şey yapın.
Bir şeyler yapın ki devam edelim. Bok gibi soğukta video çekiyoruz. Çok soğuk. Tamam, kapanış yap hadi.
Evet, çok soğuk arkadaşlar.
Kapat videoyu.
Kapanış yapıyorum. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdilik hoşça kalın.
Güle güle.